Merhaba sevgili yükselen Koç burçları. on dört Ekim'de Terazi burcunun yirmi bir derecesinde her türlü ikili ilişkinizi ön plana çıkartacak halkalı güneş tutulması gerçekleşecek. Ankara esas alınarak çıkartılan haritaya göre saati yirmi elli dört. Tutulmanın sahibi Venüs. Tutulma anının yükselen burcu e, İkizler ve e, onun yöneticisi Merkür, Venüs'le bir karşılıklı ağırlamada olacak tutulma anında. E, dolayısıyla bu bir e, kavuşum anlamına gelir ve Venüs de Merkür'le birlikte tutulmaya eşlik ediyor e, olacak. Hava elementi hakim hem e, İkizler hem Terazi burcundan dolayı. Bu da e, ilişkilerde fikir alışverişleri, hareket özgürlüğü, e, denge kurma, e, denge kurma e, çabası, e, iletişim kurma, uzlaşma, diplomasi temelli yaklaşımları e, öne çıkaracaktır. Anlaşmalar, sözleşmeler, mutabakata e, varmalarda kendini ifade etme, e, aynı şekilde e, terazi öncü burç olduğu için hayatınızda e, ilk defa e, yaşayacağınız e, birçok e, olayda e, öncü nitelikte e, olabilecek gündemler bekleyebilirsiniz. E, öne çıkan açılardan da kısaca bahsedip hemen e, yorumlarıma geçeceğim. E, karşılıklı ağırlamadan bahsettim Venüs'le e, Merkür arasında. Bu bir e, kavuşum ve Satürn bu kavuşuma bir karşıt e, açıda olacak. E, Mars'ın Akrep Burcu'ndan e, Satürn'e bir e, üçgen açısı var. Plüton'un tutulma noktasına e, kare açısı var. E, Uranüs'ün Neptün'le, Neptün'ün Plüton'la sekstil açıları ve Uranüs Plüton'un e, kendi aralarında kurdukları bir üçgen açı e, söz konusu. E, Venüs'le Mars arasında da yine bir e, sekstil açı var. Venüs e, mekansız e, enerjide olacak. Tutulma Güney Ay düğümü yönlü olacak. Ay güneşi örtüyor olacak. Bu detayların e, hayatınıza neler getirebileceğine e, bakalım şimdi de. E, her türlü ikili ilişkiniz ön plana çıkacak dedim. Yükselen burcunuzun, yani burcunuzun tam karşısında, karşıt aksında gerçekleşiyor e, tutulma. E, evliliğinizde, eşiniz, uzun ilişkinizde, e, hayat arkadaşınız, sevgilinizle, e, ortağınızla, danışanlarınızla, avukatınızla, vekalet verdiğiniz diğer e, kişilerle ilişkilerinizde e, tutulma diyor ki size e, artık e, memnun olmadığın e, alanda e, durma ve e, yoluna e, başka bir şekilde devam et. Yani hayatına bir e, değişiklik gelmesi e, gerekiyor e, mesajını veriyor. E, alma verme dengesinin bozulduğu bir ilişkiniz e, olabilir. E, artık sizi mutlu etmekten uzak bir ilişki içindesinizdir. Buna e, bir e, son verme isteği e, ile ilgili bir tetiklenme e, alacaksınız güneş tutulmasıyla birlikte. E, evliliğinizde sınırınızı e, net çizip çizmediğiniz, e, ihanete uğradığınız halde devam ettirmek zorunda olduğunuzu düşündüğünüz bir evlilik içinde e, olabilirsiniz. Manipülatif e, kişilik ya da e, psikolojik rahatsızlığı olan bir e, eşle, partnerle e, ilişki yürütmek zorunda hissediyorsunuzdur yine. Ya da bazı zorunluluklar sizi buna e, mecbur ediyor olabilir. Artık e, içinizden e, gelen e, bir süredir duyduğunuz dediğim gibi bir ses de olabilir. Bu tutulmayla e, bu isteği, isteğin içinizde uyanması da e, olabilir. İdrak derecelerine göre e, gündemler e, bekleyebilirsiniz. Yani idrak ettiyseniz aksiyon almayla ilgili daha e, yumuşak bir gündem yaşayabilirsiniz. Ama farkında olmayan e, yükselen bir Koç burcu iseniz, yani e, olan durumu e, kabul etmeniz gerektiğini hala düşünüyorsanız, buna inanıyorsanız bununla ilgili sert bir gündemle bu idrakinizi e, sağlayacaktır güneş tutulması. E, ortağınızla, avukatınızla ortaklık, e, sözleşme, işbirliklerinde şimdiye kadar kendinizi ortaya koyma tarzınız, e, tıpkı evlilikteki gibi e, size ne kazandırdı ya da sizden ne götürüyor? E, bunu devam ettirmek zorunda değilsin diyecek size güneş tutulması. E, belki bir süredir kurtarmaya çalıştığınız bir evlilik için artık e, enerjinizi e, harcamaktan e, kendinizi alıkoyacaksınız. Belki ciddi bir e, evliliğe adım atmak isteyeceksiniz artık. Yani ciddi ilişkinizi evlilik aşamasına getirmek isteyeceksiniz. E, hep olan bir şeyi bozmak ya da oradan ayrılmak değil de daha e, işte birlik, beraberliğe yönelik e, bir işbirliklerine giriş de olabilir. Yani hem çıkış hem e, böyle e, yapılara girmeyle ilgili de e, çalışacak tabii ki gündemler çok fazla. E, belki bir ortaklıkla ilgili artık gelecekte e, yani kendinizi o ortaklıkta e, çok Mutlu ileride görmüyorsunuz gelecekte belki. E, ortağınızın düzeni bozulmasın diye e, kendinizden feragat ediyor olabilirsiniz hayat anlamında. E, dolayısıyla itici bir kuvvet olacak size e, bu güneş tutulması. E, burada önemli olan e, bulunduğunuz nokta her neyse e, orada kişiliğinizi, tavrınızı, duruşunuzu e, tam olarak ortaya e, koyup koymadığınız, İşte size kimler ya da neler artık hizmet etmiyor, e, bunu e, tespit etmeniz, bakış açılarınızı değiştirirseniz size katkıları, hayatınıza e, ne gibi katkıları olabilir? E, bunlarla ilgili e, gündemler e, yaşayacaksınız. Bunların yanında e, az önce bahsettiğim açılarla gelen başka e, etkiler olacak önümüzdeki altı ayda hızlı e, bir şekilde e, deneyimleyebileceğiniz. Zaten toplamda on sekiz ay ya yayılacak etkiler e, ve on sekiz yıl sonra yine aynı e, alanda bir güneş tutulması daha e, gerçekleşecek. E, siz on sekiz yıllık tecrübeyle e, o güneş tutulmasını karşılayacaksınız ve on dört Ekim iki bin yirmi üç, yani bu tarihe dönüp baktığınızda e, diyeceksiniz ki İşte on sekiz yıl önce evlenmiştim, on sekiz yıl önce üniversiteye başlamıştım, on sekiz yıl önce iş bulmuştum, iş kurmuştum. Ee, belki ülke değiştireceksiniz, bir ev alacaksınız. Ee, bu e, gelişmeleri e, yaşamış olacaksınız. Dolayısıyla çok önemli bir eşikte duruyorsunuz. Ee, on sekiz yıllık bu alana dair adımlarınızı e, atmanızı e, sağlayacak bu güneş tutulması. E, iş ortamınız, iş arkadaşlıklarınız, günlük rutin e, sorumluluklarınız ve sağlıklı yaşamla ilgili e, olumlu e, destekler alacaksınız. Artık gündemlerinize göre bunların açılımlarını siz e, düşünün. E, işte bir sağlıklı yaşama e, başlama hevesi e, diyelim. E, geri ödemelerinizde kolaylıklar, belki e, yapılandırmayla ilgili, belki başvurduğunuz bir kredinin e, onaylanmasıyla ilgili, yine ödemeleriniz için eşten, aileden gelen e, e, parasal yardımlar, kazançlar, e, eşinizin gelirinin artması, belki bir mirastan payınızı alacak olmanız, belki bir dava sürecinin sonlanması e, ile beraber bir tazminat e, alabilirsiniz. E, dikkat etmeniz gereken, Satürn'ün sizin e, kontrol dışı alanınızda, on ikinci evinizde e, yaptığı transit sebebiyle e, oradan da e, Venüs'le bir e, karşıtlık e, kuracak. Dolayısıyla içsel e, muhasebelerinizde <clears throat> kendinizi e, aşırı yıpratmamak e, temelli e, düşünmeniz gerekiyor. Çünkü sağlıklı yaşamla ilgili, e, sağlıklı yaşama dair e, destekleri değerlendirmeniz, e, bu alanda Satürn'ün olması, bu aksta çalışıyor olması e, sağlığınızı önemsemeniz gerektiği anlamına da e, geliyor. E, bayağı bir sürede e, kalacak. iki bin yirmi altı Şubat e, olması lazım. E, pardon, evet iki bin yirmi altı on dört Şubat'a kadar e, bu alanınızda olacak. Dolayısıyla sağlık konuları e, önemli olacak. Hastalanacaksınız demiyorum ama e, bağışıklığınızı yüksek tutmanız gereken, e, zihinsel yorgunluklara sebep olan olaylar yaşayabilirsiniz bu alanda. Nedir? E, arkanızdan dönen bazı dolaplar olabilir. Sizden gizli bir işler çevriliyor olabilir, böyle canınızı sıkacak. Düşmanlıklar, çekememezlikler, bu tarz şeylerle zihniniz yorulabilir. E, biliyorsunuz stres de e, tüm hastalıkların temel sebeplerinden biri artık e, çok biliniyor günümüzde. E, dolayısıyla bunlarla mücadele etmek için e, sağlıklı bir bedende e, olmanız ilk e, şart e, diyelim. E, her bulduğunuz fırsatı değerlendirin, e, sağlığınızı kuvvetlendirmek adına. E, taşınma kararı verebilir, farklı yerlerde e, yaşamak isteyebilirsiniz bu önümüzdeki dönemde. Kariyer, başarı alanınızla ilgili de e, son on beş yıldır e, verdiğiniz e, Plüto'yla, e, Plüto yüzünden diyelim, e, verdiğiniz mücadelelerin artık e, son dördüncü ayındasınız. E, yine farkındalıklarınız, yaptığınız eylemler, seçimlerle doğru orantılı e, e, ödüller e, alabileceksiniz. E, Kovaya geçtiği anda ya da ondan hemen sonraki zamanlarda. O da yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört tarihine denk geliyor. E, dolayısıyla artık hani e, başarı ve kariyer alanınızda e, gücünüzü ortaya koymak, yani yumruğunuzu masaya vurmak, e, olumsuz anlamda değil de ben buyum, e, başarılıyım, güçlüyüm e, anlamında. E, çünkü sarsa sarsa artık sizi Plüto bu alanda e, güçlendirdi. E, tecrübelerimizle biliyorsunuz acı çeke çeke tecrübelerle hayatta e, güçleniyoruz. E, tam böyle bir şey aslında Plüto'nun e, transitleri. E, bu alanda liderlik yapmayla ilgili e, güzel bir dönem e, yaşayabilirsiniz. Evlilikle ilgili de statü değişikliği anlamına da geliyor bu alan. Dolayısıyla bir evliliğin sonlanması ya da bir evliliğe adım atılması ile ilgili sosyal statünün değişeceği e, gündemler olabilir. Belki size yük olan bir yapıdan özgürleşebilirsiniz.
Bu bir evliliğin bitişi, bir ortaklığın feshi e, olabilir. E, güçlü bir profille de yollarınızın kesişmesi, e, bir işbirliği yapmak, güç birliği yapmak e, o e, profille mümkün olabilir. Belki bir ortaklık e, adımı olabilir bu. E, sadece manipülasyona dikkat etmeniz gerekiyor burada. Manipüle edilmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. E, toparlayacak olursak e, şimdiye kadar e, ilişkiler içindeki siz, e, ilişkilere bakış açılarınız, denge için mücadelenizde e, izlediğiniz yol, yöntem sizi e, ne kadar ilerletti, ne kadar ileriye taşıdı? E, bunları değiştirmek adına e, arzular e, duyacaksınız. Dediğim gibi farkındalıklarınıza göre de e, sert ya da daha e, yumuşak gündemler e, bekleyebilirsiniz. E, umarım güzel e, yolculukların başlangıcı olur e, bu güneş tutulması sizin için. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.